Ramazan Müslüman için ibadet yoğun geçirilmesi gereken bir zaman dilimi, bir kazanç mevsimi. Dolayısıyla böyle bir kazançlı mevsimi uyuyarak geçirmek doğru değil. Ama bu ibadetin sıhhatine mani bir durum mudur? Orucun sıhhatine, geçerli oluşuna mani midir? Değildir. Önemli olan imsak vaktinden iftar vaktine kadar yeme, içme ve bir cümle oruçluya zararlı olan, orucu bozacak olan şeylerden uzak durmak gerekir. Uyku orucu bozmaz. Yani uyudu diye bir kimsenin orucu bozulmaz. Ama efendim imsak oldu, oruca niyet ettik, namazı kıldık, yattık, işte bir daha saat 4'te kalktık, öğle namazını kıldık, peşinden ikindiyi kıldık, bir daha yattık, iftarla kalktık. Olur mu? Olur. Olabilir. Tercih edilmez, tavsiye edilmez. Ama işte şeker hastalığı belirtileri olan bir kimse gözünü açamıyordur. Çalışmaya takati yoktur. Yaşlı bir insan, başka sıkıntıları vardır, oruç tutmak istiyordur. Ancak bu şekilde kendini dengeleyebiliyordur. Olabilir. Ama sağlam, genç, sıhhati yerinde, sağlıkla ilgili problemi olmayan bir kimsenin böyle bir şeye yeltenmesi asla doğru bir şey değildir. Fazla uyku beraberinde birçok hastalığı getirir. Birçok maddi ve manevi sıkıntıya yol açar. Ramazan ayını bereketli ve rahat geçirmenin yolu yoğun, meşgul bir programı uygulamaktan geçer. Ne kadar yoğun olursanız o kadar Ramazan ayı hızlı ve bereketli geçmiş olur. Ama eğer yapacak işiniz yoksa o zaman dilimi geçmek bilmez Huzeyfe kardeşim. Ramazan tabii farklı bir mevsim. Bu mevsimi ibadet yoğun programlarla geçirmemiz lazım. Yani günlük virtlerimizin olması lazım. 200, 300, 500 Kur'an-ı Kerim okuyacağım diye kendini insanın programlaması lazım. Şu kadar kitap okuyacağım, şu işi yapacağım, bu işi yapacağım diye. Belki eğer 15 saat oruç tutuyorsak 17 saatlik bir program yapmamız gerekir. Ki iftar vakti olduğunda ya ne çabuk bu iftar oldu, benim daha yapacak çok işim vardı dememiz gerekir. Böylelikle hem sağlıklı bir oruç tutmuş oluruz, hem de oruç tutmanın verdiği stresi, işte yani yemiyorsun, içmiyorsun, bunları atlatmış oluruz. Ama boş işlerimiz söz konusu olursa, avarelik mevzu bahis olursa, o zaman hakikaten o saatler geçmez. İnsan her daim yeme ve içme fikrine mağlup olur, mahkum olur. Bu yönüyle de ne tuttuğu orucun tadını hissedebilir, ne de vakit geçmek bilir. Bu yüzden uykuyla zamanı geçirmek yerine aksine pür uyanık yapmamız gereken şeyleri yaparak bu ibadet mevsimini değerlendirmemiz gerekiyor. Ama başta da söylediğimiz gibi olur ya bir insan rahatsız olur, başı ağrıyordur, efendim bir sıkıntısı vardır. Bundan sebep yatmıştır. Uyumak, yatmak orucu bozmaz.